<laughs> Ben çok fakirim ya. Biraz keşke arabam olsa. Keşke bir tane arabam olsa. Aa, arkadaşlar bu arabayı şimdi çalacağım. Bakalım nasıl olacak. <laughs> Şimşek, ne haber dostum? İyiyim dostum, sen nasılsın? Ben de iyiyim. <laughs> Beni tanıyor musun? Ben Noob. Evet, seni tanıyorum dostum. <laughs> Seni şimdi çalacağım dostum. <laughs> Hadi gel çalalım seni. <laughs> Hey, beni neden çalıyorsun? Benim bir sahibim var ama sen benim sahibim değilsin. <laughs> Kime fark eder dostum? Ben seni çalacağım. Şimdi seni birazcık süreceğim. <laughs> Arkadaşlar ben bayağı fakirim. Şimdi bir zengin olmak için banka soyacağım. Hadi arkadaşlar şimdi silah almaya gidelim. Silahla banka soyalım. Bakalım nasıl olacak. <laughs> Şimdi silah alıp birazcık banka soyalım. Hadi bakalım. <laughs> Kapıyı da kapatalım. <laughs> Aha, silahçıya geldik. Aha, silahçı abla. <laughs> Merhabalar. Merhabalar efendim, ne alırdınız? Ee, ben bir tane silah almak istiyorum. Silah var mı? Evet efendim, var tabii ki de. Ee, ben soygun yapacağım, o yüzden silah alacağım. Ama efendim soygun yapanlara silah vermiyoruz. Neden soygun yapanlara silah vermiyorsunuz? E, ben şaka yaptım. Soygun yapmayacaktım. Sadece silah almak istiyorum. Tamam efendim, nasıl bir şeye bakıyordunuz? Ee, nasıl bir şey? Böyle sıkan bir işler olsun. Tabanca olsun. Ucuz olsun. Tamam efendim, size Glock'u önerebilirim. Glock bayağı ucuz. Dört altına satın alabilirsiniz mermileriyle beraber. Olur olur. Hadi gösterin bakalım. Hadi silah verin de alayım. Hadi bakalım. Tamam efendim. Tamam efendim. Ee, silahınız şu anda sandığın içine belirmiştir. Sandığınızdan silahınızı alabilirsiniz. Yanında bir tane gözlük hediye ettik. Aa, çok teşekkürler. O yanlarında gözlük veriyorlarmış. Çok güzelmiş. Hadi bakalım. Oo, çok güzel görünüyor. Hadi alalım. Hadi oğlum. Oo, bayağı iyi görünüyor. Oo, silah bayağı iyi. Tamam efendim, dört altın alırız. Ee, benim bir şey diyeceğim. Taksit yapıyor musunuz? Yani kredi kartından tek çekim falan böyle. Ee, efendim yapmıyoruz. Tek çekim yok. Ee, kredi kartı da yok. Peşin vermelisiniz. Ama ama bende yanımda para yok ki benim. Ama efendim vermelisiniz. O zaman silahı geri verin. O zaman seni öldüreceğim. Puçu puçu puçu. Aa, vurmayın. Aa, vurmayın. Ah. <laughs> Onu öldürdüm. <laughs> Onu öldürdüm. <laughs> Şimdi gözlüğü takacağım. O ba o etrafı yeşil görüyorum. Çok komik gözüküyor. <laughs> Hadi arkadaşlar silahımızı aldıysak soymaya gidelim, hadi bakalım. Biraz, biraz zengin olalım. Şu gözlüğü çıkartalım ya, etraf her yer yeşil görünüyor. Kötüymüş ya. Ne kadar da kötü. <laughs> Şöyle açalım kapımızı. Hadi kaçalım. <laughs> Polisler geliyor. <laughs> Şimşek. E, merhaba dostum, nasılsın? İyiyim Şimşek. Silahım oldu bak. Aa, silahlar kötüdür. Silahlar çok kötü şeylerdir. Onunla kimseyi öldürmemelisin. <laughs> Biliyorum Şimşek. Sadece oynamak için aldım. Ee, inşallah. <laughs> <laughs> Dostum nereye gidiyoruz? <laughs> Dostum çok iyi bir yer biliyorum. Şimdi oraya gideceğiz. Ne yapacağız biliyor musun? Ne yapacağız dostum? Ee, ne yapacağız biliyor musun? Ne yapacağız? Evet, tabii ki de hırsızlık yapacağız. Ee, dostum beni böyle işlere karıştırma biliyorsun. Hadi ben burada takılayım. Sen istediğini yap. Tamam dostum. <laughs> Arkadaşlar bakın bu banka. Şimdi buraya girip soygun yapacağız. Elimde silahım var. Sıkacağım bakalım. <laughs> Bakalım nasıl olacak. Bayağı zengin olacağız. Bayağı para çalacağız. Hadi bakalım. Hadi soygun yapalım. <laughs> Lütfen paraları verin. <laughs> Paraları verin. Efendim lütfen sıkmayın. Lütfen paraları veriyoruz. Lütfen sıkmayın. <laughs> Hadi bakalım. Paralar nerede? Paraların yerini göster bakalım. Elmaslar, altınlar. <laughs> Efendim göstereceğiz de lütfen silah sıkmayın. Lütfen çok korkuyorum efendim. <laughs> Herhalde burada. <laughs> Hadi kıralım. O bayağı zengin oldum. <laughs> Arkadaşlar zengin oldum. <laughs> Şunu da takalım. Uhu, zengin oldum. Efendim lütfen sıkmayın. Eğer sıkarsanız polis ararım. Eğer polis ararsan şimdi sana burada sıkarım. Hadi hatta bir tane ayağını sıkayım. Aa, e, e, aa, şey e, mermim yok. Ay dur. Şunu doldurmam gerekiyor. Ay heh. Şöyle. Heh. Gel bakayım. Ah. Efendim lütfen sıkmayın. Ah ayağım ağrıyor. <laughs> Polis arayacak mısın bakalım? Eğer ararsan ayağını sıkarım. Efendim lütfen aramayacağım. Lütfen ayağıma sıkmayın. Aa, aa. Lütfen eğer ararsan polis sıkarım ayağını. Hadi bakalım. Şöyle bir tane daha sıkayım. Hop. <laughs> Tamamdır. Evet gel Şimşek, hadi kaçalım. Polisler gelecek biraz sonra. Tamam dostum, beni niye böyle işleri karıştırıyorsun? Biliyorsun ben böyle işler için layık değilim. E, dostum sadece kötü bir şey yapmadım ki. Sadece banka gelip paramı çektim. Ya ya öyledir. Yalan söyleme insanlara bakalım. <laughs> Bayağı zengin olduk dostum. Sana da şimdi para vereceğim. Bayağı bayağı iyi olduk dostum. Yani nasıl desem böyle banka, yeni bir banka açarız. Yeni şirket kurarız. Bayağı paramız oldu dostum. Oh yeah. Oh yeah. Bugün polis departmanında bir şikayet aldık. Bir tane banka soyulmuş. Soyanlarının bir tanesinde kırmızı araba, bir tanesi salakmış, böyle noobmuş. Şimdi onun evlerini belirledik. Şimdi evlerine gidip ilk önce şu mermimi doldurayım. Heh. Heh, tamamdır. Şimdi onların evlerini bulup evlerine ateş açacağız. Silahla öldüreceğiz onları. Hırsızları öldürmek iyi şeydir. Hırsızları öldürün. Hadi bakalım. Evet. Evet, bu evdelerdi. Şimdi hırsızlık yapmanın cezasını ödeyecekler. Bakalım. Evet, bu evde oturuyorlar. Camlar kırık. Neden acaba? Evlerine hiç bakmıyorlar. Şimdi ilk önce biz de camlarını kıralım. Şöyle bir tane. Hop, bir tane daha vur. Hop, hop. Bayağı iyi vurabiliyorum. Her neyse. Sen burada kal. Evet. İlk önce içeri girelim. Eh, aha.
Bakıyorum da evleri de çok güzelmiş ve tertipliymiş. Demek ki bu eve daha önceden gelmişler. Tamamdır, bak burada da su var. Burada bulaşıkları böyle yıkamışlar. Her neyse. Evet. Bakıyorum. Kimse yok. O zaman arkadaşlar ona şimdi çok güzel bir tuzak hazırlayacağız. Eve geldiğinde onu öldüreceğiz. Şimdi nasıl öldüreceğiz? Şimdi izleyin. Şimdi bak bak şöyle kırıyoruz burayı. Tamam mı? Şöyle kıralım. Sonra onlara şöyle bir tane buraya tuzak hazırlayalım. Buranın içine düşecekler ve ben de onları hapse tıkacağım. <laughs> Benim adım polis. Benden kaçamazsınız. Evet, şimdi şuradan şöyle geçelim. Şöyle kapılarını kapatalım. Şöyle de şöyle blokla kapatalım. Tamam. Evet, tuzağıma düştünüz. Gelin bakalım buraya. Şöyle bir gireceksiniz. Huu, böyle aşağı düşeceksiniz. Hadi gel bakalım gidelim. Şuradan izleyelim. <laughs> Gelin bakalım. <laughs> Tuzağıma düşeceksiniz. Şöyle. <laughs> Görüyorsunuz arkadaşlar, yeni silahım oldu. Bu silahla herkesi öldürebilirim ama mermisi yok. Yeni mermi alırsam bu silahla herkesi öldüreceğim. Çat pat pat. Dostum, senin yaptığın hareketi doğru bulmuyorum. Silah alıp insanları öldürüyorsun ve soygun yapıyorsun. Bence bu hareket hiç doğru değil. Yani kendi paranı kendi hakkında kazanmalısın ve iyi bir vatandaş olmalısın bence. Ya dostum ya öyle yönden bakma yani şimdi. Baksana bir sürü paramız var, bir sürü elmasımız var. Al abi bak, senin hatta tekerleklerini ineriz, senin bakımını yaparız. Yani bakım saatim gelmişti. Tekerleklerimi yenilesek kötü olmaz. Ama kendi paranı kendi hakkında kazanmalısın. Bak ben yarışlara katıldım ve kendi hakkımda kendi paramı kazanarak kendimi yeniledim. Yani bunu sen de yapmalısın. Böyle kolay yollardan insanları silah tutarak ve insanları öldürerek para kazanmamalısın. Yani sen haklısın dostum. Hadi neredeyse evimize gidelim. Bugün baya eğlendik. Baya yarışlar yaptık. Seni de baya yorduk. Baya da yeni silah aldım. Aynen aynen. Hadi gel sen evine gidelim. Sen evine ben bırakayım dostum. Sonra ben oradan kendi garajıma gidip birazcık güzel bir uyku çekerim tabii ki de. Tamam dostum tamam. Hadi bakalım. Beni evime bırak da birazcık ben yatayım ya. Ben de baya yoruldum ya. Bugün baya zor bir gün değil miydi? Baya böyle para falan çaldık. Dostum para çalma konusunda sana katılmıyorum. Fakat güzel bir gündü. Ne her neyse. Hadi ben garajıma gideyim. Sen de evinde mışıl mışıl uyu. Hadi bakalım dostum. Tamam e, tamam Şimşek. Hadi gidiyorum. <laughs> Görüşürüz. Şöyle. Oh, bayağı yoruldum ya. Ah! Yardım et. Şimşek yardım et. Ölüyorum. Şimşek. Ha, ne oluyor dostum? Ne oluyor? Orada tuzağa mı takıldın? Ne oluyor? Şimşek yardım et. Lütfen. Ha, burada, burada örümcek ağları var Şimşek. Lütfen bana yardım et. Dostum tuzağa mı takıldın? Aman tanrım. Polisler sana herhalde tuzak kurmuş olmalı. Polisler şu an beni etrafımı sarıyorlar. Benim adım Şimşek. Bu benim son günüm. Olamaz Şimşek. Polisler tarafından yakalandık. Bu çok kötü bir şey. Ölüyorum.